Bəli, mən istəyirəm ki, Fenerbahçe Universiteti ilə bağlı istəyirəm məlumatları bizə məhz elə Fenerbahçe Universitetinin beynəlxalq əlaqələr üzrə direktoru Osman Gültekin bəy versin.
Değil mi?
Salamlar Osman bəy.
Merhabalar, selamlar herkese.
Mən bir neçə sual yönləndirmək istəyirəm sizə. Bizə Fenerbahçe Universiteti haqqında məlumat verə bilərsinizmi?
İlk önce kendimi tanıtayım. Osman Gültekin. Fenerbahçe Üniversitesi iki bin on altı yılında Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından kuruldu. Ee, Fenerbahçe Spor Kulübü de biliyorsunuz tarihçesi bin dokuz yüz yedi yılına dayanıyor. Dolayısıyla yeni bir üniversite olmamıza rağmen, e, öğrencilerimiz bize kayıt oldukları zaman, üniversitemize okumaya geldikleri zaman o yeni üniversite olmanın dezavantajını yaşamıyorlar. Çünkü, e, uzun bir tarihçesi olan bin dokuz yüz yediye dayanan bir camia ve dünyanın neresine giderlerse gitsinler bilinen bir spor markası. Dolayısıyla geldiklerinde yeni bir üniversite değil, aslında dünyada küresel çapta bir, e, topluluğu olan bir ailenin bir yeni bir elemanı, yeni bir bireyi olarak katılmış oluyorlar. iki bin on altı yılında kurulduktan sonra iki bin on sekiz yılında, e, Medicana Hastaneleriyle birlikte yapılan işbirliğiyle birlikte, e, üniversitemizin idaresi hem Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından hem de Medicana Hastaneler Grubu tarafından yapılmakta. Yani, e, dünyaca bilinen bir spor markası ve büyük bir, e, önemli bir sağlık markası, ikisi bir arada. Biz de zaten spor ve sağlık alanlarını özellikle, e, etkili olan bir üniversiteyiz. E, bölümlerimiz de o yoğunlukta. Ama tabii sadece sağlık ve spor değil, aynı zamanda, e, mühendislik, mimarlık, iletişim, e, eczacılık, e, ve bunun gibi, e, fakültelerimiz ve bölümlerimiz de bulunmakta. Şu an üniversitemiz, e, üçüncü yılında olmasına rağmen, e, bu sene itibariyle yeni yerleşen öğrencilerle birlikte altı bin kadar öğrencimiz olacak gibi duruyor. E, ve bunun yanında da bu öğrencilerin de yaklaşık, e, yüzde on beşi de uluslararası öğrenci. Yani, e, Azerbaycan'dan öğrenciler, e, üniversitemize okumaya geldikleri zaman aslında zaten çok kültürlü bir ortamla karşılaşacaklar. Dünyanın değişik yerlerinden gelen, elliden fazla milliyetten gelen öğrencilerle birlikte aynı dersleri alacaklar. Bu da öğrencilerin aslında, e, tabii Azerbaycan'dan Türkiye'ye geldikleri zaman hani yurt dışı gibi, e, aynı kültürün içinde olacaklar. Yani pek yurt dışı gibi belki olmayacak ama yine de çok kültürlü bir ortamda bulunmaları öğrencilerin kendi, e, e, kültürel deneyimleri zenginleştirmeleri açısından da önemli. E, bulunduğumuz lokasyon Anadolu yakasının, İstanbul'da Anadolu yakasının, Asya yakasının en işlek yerlerinden bir tanesi. Ee, öğrenciler birçok şeye, yani alışveriş yerine, konaklamalarına, ondan sonra çalışacakları yerlere belki, e, çok rahat, e, kısa mesafelerde erişebiliyorlar. Neredeyse kampüsümüzün bir parçası diyebileceğimiz bir, e, burada, e, alışveriş kompleksi var. Dolayısıyla oranın da bütün imkanlarından yararlanabiliyorlar. Yani aslında kampüs büyük ölçekte bakıldığı zaman eğitim veren binaların yanında aslında sosyal ortam olarak da öğrencilere çok elverişli imkanlar sunan, e, şartlar sağlayabiliyor.
Osman bəy, e, həqiqətən də olanaqlar çox üstündür. Lakin e, bizə eğitim dili, tədris dili ilə bağlı da məlumat verə bilərsiniz. Hansı bölümlərdə, hansı dillərdə tədrislər var?
Evet. Fenerbahçe Üniversitesi'nde e, altı tane fakültemiz var lisans eğitimi veren. Bir tane de e, yüksek lisans eğitimi veren e, enstitümüz var. Bir tane de Sağlık Meslek Yüksekokulumuz var. Buradaki bizim bölümlerimizin çoğu İngilizcedir. Ama Türkçe programlarımız da var. Azerbaycanlı öğrenciler onlara da e, ilgi gösterebilirler.
Evet.
Fakültelerimiz e, bizim İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültemiz, Mühendislik ve Mimarlık Fakültemiz, İletişim Fakültemiz, Sağlık Bilimleri Fakültemiz, Spor Bilimleri Fakültemiz ve e, bu sene Eczacılık Fakültesini açtık. E, bu fakültelerimiz var. Bu fakültelerde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde Ekonomi ve Finans, İngiliz Dili Edebiyatı, Yönetim Bilişim Sistemleri, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler ve Psikoloji bölümlerimiz var. E, Mühendislik Mimarlık Fakültemizde e, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, iç mimarlık ve mimarlık bölümlerimiz var. İletişimde de yeni medya, halkla ilişkiler, radyo ve televizyon bölümlerimiz var. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde e, çok sayıda e, bölümümüz var. Bunların içerisinde hemşirelik ve e, fizyoterapi ve rehabilitasyon e, hem İngilizce hem de Türkçe sunuyoruz. Fizyoterapi ve rehabilitasyon biliyorum Azerbaycanlı öğrenciler tarafından rağbet gören bir bölüm.
Evet.
Dolayısıyla e, Medicana'nın da desteğiyle birlikte gönül rahatlığıyla o bölümü seçebilirler.
Evet.
Ve tabii ki Spor Bilimleri Fakültesi. Spor Bilimleri Fakültesi bizim e, Fenerbahçe Spor Kulübü ile olan e, sahipliğimizden dolayı, onların bize sağladığı imkanlardan dolayı e, çok eşsiz bir fakülte.
Hı.
Burada spor bilimleri e, bölümü, beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük eğitimi ve spor yöneticiliği bölümleri var. E, bizim diş hekimliği ve tıp bölümlerimizde e, başvuruları yapıldı. Gelecek yıllarda da e, o bölümlerin e, açılmalarını bekliyoruz. Bu bölümler açıldığı zaman e, Medicana Hastanelerinin bu sene e, on yedinci hastanesi açılıyor.
Aynen.
Dolayısıyla Türkiye'deki vakıf üniversiteleri arasında e, hastane sayısı bakımından en çok desteklenen e, tıp fakültelerinden bir tanesi olacak. Dolayısıyla e, üniversitemiz yeni, gelişmekte olan bir üniversite. Her sene yeni bölümler açıyoruz. Ama bundan iki üç sene sonra Fenerbahçe Üniversitesi'nin e, sıralamasını, açılan bölümleri ve rağbetin e, daha da artacağını e, çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve ayrıca e, bu sene e, kayıt olmayı düşünen öğrenciler açısından e, daha kolay, göreceli olarak daha kolay kabul şartlarımız var. Ama Fenerbahçe Üniversitesi'nin diplomasının gelecek yıllarda daha değerli olacağını düşünürsek kabul şartlarının e, biraz daha yükseleceğini e, söyleyebiliriz. Yani bu seneler öğrenciler Fenerbahçe Üniversitesi'ni seçtiler. Belki daha e, uygun maliyetli bir şekilde, daha kolay şartlarda kabul alırlar. Ama gelecek yıllarda bunun zorlaşacağını e, direkt söyleyebilirim yani.
Evet.
Çox təşəkkür edirik Osman bəy. Çox sağ olun dəyərli məlumatlarınız üçün. Təşəkkürlər.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çox sağ olun.
Nəzrin xanım, sizə də təşəkkür eləyirik və Osman əfəndimizə də təşəkkür eləyirik.
Biz təşəkkür edirik.
Çünki kifayət qədər gözəl bir məlumatlar verdi və məncə ən vacib mesajı o idi ki, bu bir birjada səhmlərin qalxacağı qədər belə Fenerbahçenin diplomunun da belə qalxacağını, yüksələcəyini bildirdi.
Bəli. Bəli, məlumatlar idi. Təbii ki.
Məncə də bu çox doğru bir yatırımdır ki, indi yatırım eləyirik, təhsilimizi alırıq, dörd ildən sonra da belə yüksək bir səhmli olan bir